Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rekoroyun nokta com sunar aptallık testi oynayacağız. Başla. otuz bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak. Ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Hiç kimseye aptal olduğumu göstermeyeceğim ben. Tüm Türkiye'ye benim aptal olmadığımı göstereceğim. Birinci bölümü geçmek için kırmızı bu-, kırmızı buton bu. Onu gösterebilir. Hangisi daha vahşidir? Um, bu masum duruyor şimdi. Çözdüm. Arkadaşlar bu kedi köpeğe tırmalamış. Köpek de böyle kızarmış. O yüzden kedi daha vahşidir. Al. sekiz, sıfır arkadaşlar. sıfır. Hangisi daha suludur? Bence elma. Elma daha suludur. Kaç balık var? bir, iki, üç, dört, beş. Balık mı ya? Onlar koya da. altı. Hangisi farklıdır? bir, iki. Bence üçgen. Çünkü bunlar kare. Bu dikdörtgen gibi şey yan gözükmüş ondan. O yüzden arkadaşlar üçgen dedik. Hangisi daha hızlıdır? Tabii ki de bu. Hangi sayı daha büyüktür? altmış altı tabii de. Biraz karıştırmak istemiş kafaları. Rakama tıkla. Hmm. Ha arkadaşlar bölüm dokuzun dokuzu var burada. Kırmızı yazana tıkla. Abi şimdi siyah var. Bir de kırmızı. Çözdüm. Abi bu aptallık testini çözdüm ben. Şu an onda on gidiyoruz. Kırmızı yazana tıkla diyor ya arkadaşlar. Kırmızı boyalıya tıkla demiyor. O yüzden kırmızı yazana tıkladık. Hangisi farklı? on iki, on üç, on iki, on iki. Şu şey yedi artı altı farklı. Abi bunu herkes görecek ama videoyu durdursam arkadaşlar. Neyse yazalım. Ben bir. Harbiden çok aptalca bir şey. Aptalım. Enter'la. Arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz mu? Defterin şurasında şey var. Harbiden bu. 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 Köpeğe tıkla. E, köpek yok ki burada, ne alaka? Sonradan çıktı. Oğlum şu an onda on gidiyoruz vallahi.
İş karıştı. Bir büyük olan, büyüklük olarak, olarak mesela kutu daha büyük olarak. Bir de sayı var ya yetmiş bir, yetmiş iki falan. O kafa karıştırıyor işte. Ya yetmiş bir ya da altmış dokuz. altmış dokuz dedim ben. bir, iki, üç, dört, beş, on bir arkadaşlar. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı? Arkadaşlar var ya, mesela üçüncüsünüz siz. Koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Geçtiniz ikinciyi, kaç olursunuz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar iki idi. İkinciyi geçen ikinci olur. Şimdi buna kırmızı üç diyelim. Sana dört diyelim. dört eksi sana bir diyelim. Ee, kırmızıya üç demiştik. üç artı bir dört. dört. Enter'la. Patlat. Neyi patlatıyoruz? Ee, burada patlayacak bir tek balon var. Bence başka bir şeydi o ya. Çok zor bir soru da. Şimdi otuz Ağustos kaç çekiyor? Onu nasıl yapacağız diyeceğiz. O zaman Ağustos'u otuz çekiyor diyelim. otuz bir otuz diye gidelim. Ağustos otuz çekiyor dedik. otuz. Yok, buna bir diyelim. Bu şaşırtmadır şimdi. bir otuz otuz daha otuz bir altmış bir altmış bir altmış bire on üç ekleyeceğiz. Tamam, yetmiş dört. Çok zor ya. <laughs> Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez. E, tamam basalım. Ne var ki? <gasps> Yazı gitti. Aa! Abi ben şey olmadı anlamadım. altı diyelim. Attım gitti. Bu buradan beş gibi.
Nasıl bir terslik abi ya? Tersten bakıyorum şu an, olmuyor. üç beş E S yazalım. üç beş E S. üç beş. Ama E'yi de büyük yazalım. E. Tamam, enter'la. En alttaki hmm, çok kafa karıştırıcı yemin ediyorum. Beynimizi verelim buraya. Arkadaşlar birincisi mavi, ikincisi kırmızı, üçüncüsü yeşil, dördüncüsü sarı. Mavi diyoruz. Çok zor bir şey şu an. Bu ya D ya B, B B. B B D H. Ama bu E olamaz bence ya. Çünkü uzatmış. En sondaki A, onu çözdüm. Onun yanındaki o da H, B olabilir. D H yazalım biz. D H. Ama küçüğüne büyüğüne dikkat edelim ya. Enter'la. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç. Bir dakika. on dört, on dört pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç ya da on dört. Bir dakika, şimdi kafam iyice karıştı. Hepsinde üç tane şekil var. Ağzında, gözü falan. Onları saydık. Kendilerini sayalım bir de. dört, dokuz, on, on bir, on iki. Bir de şunların kenarında var on dört tane. on dört. Ama şimdi öyle sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bence var ya kesin etraf. Arkadaşlar yanlardaki daireleri görüyorsunuz mu? on altı abi daire de var yanlarda. Defterin şeyi olarak on altı dedik. Kaç kedi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane var doğru. Kesin dokuz. Bu oyun çok tembel bir şey. Hangi çember? Bu da gitmesin şimdi, kesin bu ortadaki. Rekor oyun anladık. Gidebilir.
Geç. Basalım mı şimdi? Herhangi bir yeşil tuşa basma. Basalım gitsin, ne olacak ki? Ah. Al. Yeşil çıktı. Şimdi herhangi bir yeşil şey tıklamayın dedi ya, onda içkileniyorum ben şu an. Bas gitsin. yirmi iki mi? Abi nelerde yanlış var? Bir dakika bakmak istiyorum. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.